Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı güzel muhteşem videoları ile yine karşınızdadır arkadaşlar. Umarım beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmazsanız arkadaşlar. Böyle güzel videolardan ilk ve anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim tonlarını açın ki ilk ve anında siz haberdar olasınız. Güzel videolarımı hep sizler için sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İzlemede kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi günler.